Fenerbahçe derbisi bence Türkiye'nin en önemli derbilerinden bir tanesi. Hatta en önemli derbisi. Derbinin hem önemi hem 3 puan açısından önemi ama daha da önemlisi özellikle camiamızı skorlarla son dönemde üzdük. Beklentilerin karşısında, çünkü sene başındaki beklentiler, özellikle burada bulunma sebebimiz geçen sene Türkiye Kupası'nı almamız, daha sonra Süper Kupayı almamız, sezona çok iyi başlamamız beklentileri de yükseltti. Hepimizin de arzusu tabii çok daha iyi olmasıydı ama ne yazık ki bir dönem yaşadığımız saha sonuçlarından sonra ligde puan cetvelinde geride kaldık. Bu anlamda tüm camiamızın ve statta bulunan 40 bin taraftarımızın büyük coşkusuyla ve arzusuyla beraber çok iyi oynayarak futbolcularımız gerçekten olması gereken karakteri sahaya koyduğu zaman bizim zaten kazanamayacağımız bir maç olmadığını gösterdiler. Bu anlamda hakikaten çok mutluyuz. Bu coşkuyu hep beraber yaşadık. Bizler bugün yöneticiyiz ama taraftar duygusunu çok yoğun şekilde yaşayan insanlarız. Duygusal insanlarız. Hakikaten çok önemliydi. Bu coşku hepimizi mutlu etti. Şimdi camiamıza öncelikle hayırlı olsun. Birlik beraberlik hakikaten çok önemli. Hüseyin Yücel çok değerli. Bir senedir yol arkadaşıyız. Bizim şu andaki başkanımız. Şunu çok net söyleyebilirim. Bu kulübe belki de bugüne kadar hiçbir kimsenin maddi olarak özellikle beklentileri noktasında kolunu değil gövdesini koymuş bir insan. Bunu çok önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu sorumluluk dahilinde Mayıs ayına kadar tüzüğün vermiş olduğu yetkiyle kulübü Mayıs'a kadar yönetme şansı varken kendi düşüncesiyle ve tabii ki kendi ekibini kurması, kendi yönetimini kurması ve camianın bu anlamda belirli kitlelerin beklentisi noktasında 29'unda bizlerle de istişare ederek olağanüstü kongre kararı aldık. Doğaldır ki başkan adayları çıkabilir. Serdal Bey çıktı, belki başka başkan adayları da çıkabilir. Bunlar çok önemli. Serdal Bey de bu kulübün, Beşiktaş'ın çok değerli insanlarından bir tanesi. Bizim de saygı duyduğumuz bir insan. Ben buradan şu çağrıyı yapıyorum. Biz Hüseyin Başkan'la beraberiz. Hüseyin Yücel'le. Çünkü bu sorumluluğumuzu daha tamamını yerine getirmediğimizi düşünüyoruz. Ve önümüzde sadece bir 6 ay değil, Mayıs Kongresi'nde de bu kulübe katkı sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu anlamda İnşallah birlik beraberliğin bölünmediği. Çünkü Beşiktaş'ın esas son uzun senelerdir yaşadığı en büyük sorunlardan bir tanesi kulübün ne yazık ki farklı farklı kitleler tarafından farklı farklı dönemlerde Bir şeye talip olmak da değil bunun adı ama zarara uğratılmasını gözlemliyorum ben. Bu anlamda bu birlik beraberliğin başlangıcı 29 Aralık'taki bu kongre olmasını canı gönülden diliyorum. Hüseyin Bey bir yönetim kurulu yapacak, Serdal Bey yapacak. Hepimiz birbirimizle arkadaşız, dostuz. Zaman zaman bir araya geliyoruz, yemekler yiyoruz. Böyle zamanlarda ayrışmamamız lazım. Birbirimizi kırmamamız lazım. Çünkü asıl olan Beşiktaş. Bu anlamda tekrar söylüyorum, Hüseyin Yücel'in yakından izlediğim ve gözlemlediğim ve birlikte hareket ettiğimiz dönemde bu kulüp için neler verdiğini çok yakından gözlemledim. Bu anlamda her iki başkan adayına da başarılar diliyorum ama asıl olan Beşiktaş, umut ediyorum ki Beşiktaş kazansın. Dediğim gibi bölünmüşlük önemli. Ya öyle şeyler yaşıyoruz ki zaman zaman. Bakıyorum sosyal medyada bazı arkadaşlarımız eleştiriyor. Şunu oldu, şunu ne bitti. Ya arayıp da bir gün bir şey lazım mı diyen insanların olmadığı bir ortamda bu insanların kulübü kutuplaştırmasına izin vermememiz lazım. Beşiktaş Kulübü Türkiye'nin en köklü, en saygın kulüplerinin başında yer alıyor. Umut ediyorum ki camiamızda bu birlikteliği 29'u itibariyle tüm Türk sporuna hep beraber gösterme şansımız olur. Şimdi şöyle, birincisi bizim takımımızda 14 yabancı var. Bununla ilgili gerekli arkadaşlarımız gerekli çalışmaları yapıyor. Belki bir iki transfer ama bununla ilgili şu anda bir önümüzde bir zaman var. Transfer dönemi de 11 Ocak'ta zannedersem başlıyor. Bununla ilgili planlamaları yapıyoruz. Doğru şekilde kulüp bütçemizi de düşünerek en doğru şekilde hareket edeceğimizden herkes emin olsun. Fenerbahçe derbisi bence Türkiye'nin en önemli derbilerinden bir tanesi. Hatta en önemli derbisi. Derbinin hem önemi hem 3 puan açısından önemi ama daha da önemlisi özellikle camiamızı skorlarla son dönemde üzdük. Beklentilerin karşısında, çünkü sene başındaki beklentiler, özellikle burada bulunma sebebimiz geçen sene Türkiye Kupası'nı almamız, daha sonra Süper Kupayı almamız, sezona çok iyi başlamamız beklentileri de yükseltti. Hepimizin de arzusu tabii çok daha iyi olmasıydı ama ne yazık ki bir dönem yaşadığımız saha sonuçlarından sonra ligde puan cetvelinde geride kaldık. Bu anlamda tüm camiamızın ve statta bulunan 40 bin taraftarımızın büyük coşkusuyla ve arzusuyla beraber çok iyi oynayarak futbolcularımız gerçekten olması gereken karakteri sahaya koyduğu zaman bizim zaten kazanamayacağımız bir maç olmadığını gösterdiler. Bu anlamda hakikaten çok mutluyuz. Bu coşkuyu hep beraber yaşadık. Bizler bugün yöneticiyiz ama taraftar duygusunu çok yoğun şekilde yaşayan insanlarız, duygusal insanlarız. Hakikaten çok önemliydi. Bu coşku hepimizi mutlu etti. Şimdi camiamıza öncelikle hayırlı olsun. Birlik beraberlik hakikaten çok önemli.
Hüseyin Yücel çok değerli. Bir senedir yol arkadaşıyız. Bizim şu andaki başkanımız. Şunu çok net söyleyebilirim. Bu kulübe belki de bugüne kadar hiçbir kimsenin maddi olarak özellikle beklentileri noktasında kolunu değil gövdesini koymuş bir insan. Bunu çok önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu sorumluluk dahilinde Mayıs ayına kadar tüzüğün vermiş olduğu yetkiyle kulübü Mayıs'a kadar yönetme şansı varken kendi düşüncesiyle ve tabii ki kendi ekibini kurması, kendi yönetimini kurması ve camianın bu anlamda belirli kitlelerin beklentisi noktasında 29'unda bizlerle de istişare ederek olağanüstü kongre kararı aldık. Doğaldır ki başkan adayları çıkabilir. Serdal Bey çıktı, belki başka başkan adayları da çıkabilir. Bunlar çok önemli. Serdal Bey de bu kulübün, Beşiktaş'ın çok değerli insanlarından bir tanesi. Bizim de saygı duyduğumuz bir insan. Ben buradan şu çağrıyı yapıyorum. Biz Hüseyin Başkan'la beraberiz. Hüseyin Yücel'le. Çünkü bu sorumluluğumuzu daha tamamını yerine getirmediğimizi düşünüyoruz. Ve önümüzde sadece bir 6 ay değil, Mayıs Kongresi'nde de bu kulübe katkı sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu anlamda inşallah birlik beraberliğin bölünmediği. Çünkü Beşiktaş'ın esas son uzun senelerdir yaşadığı en büyük sorunlardan bir tanesi kulübün ne yazık ki farklı farklı kitleler tarafından farklı farklı dönemlerde bir şeye talip olmak da değil bunun adı ama zarara uğratılmasını gözlemliyorum ben. Bu anlamda bu birlik beraberliğin başlangıcı 29 Aralık'taki bu kongre olmasını canı gönülden diliyorum. Hüseyin Bey bir yönetim kurulu yapacak, Serdal Bey yapacak. Hepimiz birbirimizle arkadaşız, dostuz. Zaman zaman bir araya geliyoruz, yemekler yiyoruz. Böyle zamanlarda ayrışmamamız lazım. Birbirimizi kırmamamız lazım. Çünkü asıl olan Beşiktaş. Bu anlamda tekrar söylüyorum, Hüseyin Yücel'in yakından izlediğim ve gözlemlediğim ve birlikte hareket ettiğimiz dönemde bu kulüp için neler verdiğini çok yakından gözlemledim. Bu anlamda her iki başkan adayına da başarılar diliyorum ama asıl olan Beşiktaş, umut ediyorum ki Beşiktaş kazansın. Dediğim gibi bölünmüşlük önemli. Ya öyle şeyler yaşıyoruz ki zaman zaman. Bakıyorum sosyal medyada bazı arkadaşlarımız eleştiriyor. Şunu oldu, şunu ne bitti. Ya arayıp da bir gün bir şey lazım mı diyen insanların olmadığı bir ortamda bu insanların kulübü kutuplaştırmasına izin vermememiz lazım. Beşiktaş Kulübü Türkiye'nin en köklü, en saygın kulüplerinin başında yer alıyor. Umut ediyorum ki camiamızda bu birlikteliği 29'u itibariyle tüm Türk sporuna hep beraber gösterme şansımız olur. Şimdi şöyle, birincisi bizim takımımızda 14 yabancı var. Bununla ilgili gerekli arkadaşlarımız gerekli çalışmaları yapıyor. Belki bir iki transfer ama bununla ilgili şu anda bir önümüzde bir zaman var. Transfer dönemi de 11 Ocak'ta zannedersem başlıyor. Bununla ilgili planlamaları yapıyoruz. Doğru şekilde kulüp bütçemizi de düşünerek en doğru şekilde hareket edeceğimizden herkes emin olsun.